Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar yeni gelen kartlardan Kayle'ı inceleyeceğiz. Kayle'ı incelemeden önce ufak bir hikayesinden bahsetmek istiyorum. Çünkü hikayesi çok önemli ve gerçek manada çok çok az kişi Kayle'ın gerçek hikayesini biliyor. Ama önemli bir hikayesi var. Şimdi öncelikle Kayle'ın ve Morgana'nın annesi Mihira. O da yeni gelen kartlardan bir tanesi. Bu hem Kayle'ın hem de Morgana'nın annesi. Mihira anneleri, babalarının adı ise Kilam. Bu ikisi Shurima'nın şuralarında bir yerde yaşıyorlar. Yani bahçe şehirlerde falan yaşıyorlar. Fakat yaşadıkları dönemde Shurima'da çok büyük rün savaşlarından dolayı çok karışık. Shurima'da kan gölü. Yani herkes birbirini kesiyor. İşte Aatrox'tur falandır filandır. Güneş kursu yıkılma tehdidiyle karşı karşıya. Halk da kaçacak bir yer arıyor. Aynı şekilde Kilam ve Mihira'da. Mihira hamile bu arada o sırada. Düşünüyorlar. Targon Dağı'nın efsanelerini biliyorlar. Ve bu yüzden Targon Dağı'na tırmanmaya karar veriyorlar. İkisi. Targon Dağı'na tırmanıyorlar. Ve bu sırada tırmandıkları sırada dediğim gibi Mihira hamile. Targon Dağı'nın zirvesine ulaştıkları zaman Mihira yani Morgana'nın ve Kayle'ın annesi adaletin sureti oluyor. Adaletin sureti yani ruhani bir varlık oluyor, artık ilah bir varlık oluyor ve adaletin sureti olarak tekrar göklerden iniyor. Bu sırada Kayle ve Morgana da doğuyor. Ve bu üçü, bu dördü tekrar geri geliyorlar ve Mihira savaşmaya gidiyor. Çünkü Shurimalılar Shurima'yı korumaya çalışıyor Mihira'da. Çünkü kendisi bir adaletin sureti, yani adalet getirmeye çalışıyor. Ama geride iki tane yavru yani bebek, bir tane de kocası kalıyor. Sürekli gidip geldiği için artık hani tehditler çok fazla. Sürekli gidip geliyor. Bazen aylarca gelmediği oluyor. Kilam da korkuyor. Çünkü yani karısı ama adaletin sureti, göksel bir varlık. Ve hani kızlarının başına bir şey geleceğinden korkuyor ve kızlarını da alıp buradan tekneyle beraber Demacia'ya geliyor. Tabi Demasya o zaman çok bu kadar büyük bir Demasya değil. Demacia'ya geliyor. Demacia'da kızlarını büyütmeye devam ediyor. Fakat hem Kayle'ın hem de Morgana'nın içlerinde bir korku var. Anneleri yani adaletin sureti oldukları için, adaletin sureti olduğu için bunlar da annesinin karnındayken adaletin sureti oldu anneleri. Hani o ilahi gücün kendilerine de sıçrayabileceğini düşünüyorlar ve bununla yaşıyorlar. Bir gün gökten Bir ışık, bir şey düşüyor. Kılıç düşüyor. Bir tarafı gölge, diğer tarafı yıldızların ateşine bürünmüş bir kılıç. Yere düştüğü anda kılıç parçalanıyor arkadaşlar. Kılıç parçalanıyor. Gölge tarafını Morgana, ışık tarafını da yıldızların ateşini de Kayle alıyor ve ikisi de bir anda kanatları çıkıyor. Morgana bunu kabul etmiyor. İşte Kayle bunu kabul ediyor falan filan, aralarında savaşıyorlar. En sonunda Morgana daha fazla çevreye zarar vermemek için, insanlara zarar vermemek için teslim oluyor gibi bir şey. Ardından kayboluyor. Tabi Demacia'da yaşıyor ama işte kanatlarını zincirliyor. İşte halkın arasında gizleniyor. Ama Kayle ise her türlü övgüyü alıyor işte falan filan. Kayle'ı sevmiyoruz. Dediğim gibi Kayle'ın hikayesi bu. Bu şekilde Kayle'ın hikayesi. Yeni gelen kartlarımızda da gördüğünüz gibi Mihira yani Kayle'ın annesi geldi. Ve bir tane de potansiyel var. Ben bu potansiyeli şöyle yargılıyorum. Saldırı gücü 5 olduğu zaman sıyrılgan, can çalma ve aban kazanacak. Bence. Bence potansiyel, mesela potansiyel burada da var. 5 olduğu zaman aban kazanır. Çünkü Kayle'da da var bu aynı şekilde. Bak potansiyel 16. Saldırı gücü 16'ya çıktığı zaman çifte saldırı kazanıyor gibi geliyor bana. Yani bence bu. Potansiyel mesela 3 sıyrılgan kazanırım. Yani çünkü 3 mana 2'ye 4 çok da iyi değil ama 3 mana hani 3'e 5 sıyrılgan iyi bir kart. Bence bu şekilde. Ben potansiyeli bu şekilde yargılıyorum. Benim için bu şekilde yani bir düşüncem bu. Dediğim gibi Mihira bu şekilde arkadaşlar. Mihira Kayle'ın annesi. Gayet de güzel. Adaletin asıl sureti bu. Gördüğünüz üzere. Geçelim. Adaletin askeri. Bu da güzel bir kart. Fena değil. Oyna. Güç değeri benimkinden daha az olan bir düşmanı sersemletirsin. Şimdi zaten bu Morgana diyorum ya. Umarım yakın zamanda gelir. Kayle'la beraber işte Mihira'dır, işte bunlar kendi kendilerini çok potansiyeli saldırı gücünü arttırmaya dayalı. Yani ben Bard'la falan çok rahat oynanabileceğini veyahut da Gwen destelerinde, Kutlu destelerinde oynanabileceklerini düşünüyorum. Öyle bir fikrim var. Bakalım. Göreceğiz. Hülya Ejderi güzel. Potansiyeli 5 şiddet. 5 saldırı gücüne çıkınca aban kazanır olarak değerlendiriyorum ben. 5'e çıktığı zaman çok muazzam bir şeye dönüşür. Çünkü 5'e 7 aban ve hiddet tesiri var. İyidir. Çok garip bir varlık yalnız ya. Gerçekten yani beyaz kanatlar, dışı gri yani 2, 4, 6 tane kolu bacağı var. Kuyruğu var. Çok saçma sapan bir karakter olmuş. Fazla saçmalamışlar gibi geldi bana ya. Yani sizce de öyle değil mi? Fazla saçma bir karakter <laughs> olmuş. Geçtik. Yüce Adalet. Bir dost birime bu tur hasar almam ya da ölmem verirsin. Tüm dost birimlere bu tur artı bir hasar verir. Bir artı bir saldırı gücü verirsin. Zaten Kayle'ın ultisi bu şekilde bir şey. Kanatlı ulak. Potansiyel 3 sıyrılgan. Güzel. Uç olduğu zaman sıyrılgan kazanıyor. Fena değil. Bu arada bunun görseline bakalım. Bunun görseli nasılmış? Burada da bir ruh var gibi sanki. Fazla ruhani olmuş. Elindeki bir dost birimi artı 3 artı 3 ve başka bir dost birimi artı 2 artı 2 kazandırırsın. 4 manaya hızlı. Ya ne yapıyorsun abi sen? Ne bu ya? Acil nerf. Evet, Kayle'a geçelim. Kayle'a geçelim. <laughs> Ay. Demasyalılar onu kanatlı muhafız olarak bilir. Yıldız kubbenin altında yaşayan biz Targonlularsa onu yıldız ateşi kılıcını ilahi bir amaçla savuran adaletin kızı olarak tanıyoruz. Bak, yıldız ateşi. Demiştim size. Birisi gölge ateşi, diğeri yıldız ateşi. Yıldız ateşi Kayle'ınki. Tabi Morgana savaşta kılıcı Kayle'a fırlattı. Kayle da kılıcı birleştirdi. Artık hem yıldız ateşi hem şey. Burada da iki kılıç var gördüğünüz gibi. Bir tanesi yıldız ateşi, diğer tanesi de gölgenin ateşi gibi bir şey. Kılıçlardan bir tanesi. Neyse, biz değerlendirmemize devam edelim. Fazla şeye girdik. Güç değeri arttırılmış bir dost birim saldırdığın her sefer için artı bir alırım. Görmesine gerek yok, saldırdığın her seferde diyor. Güzel. Çağrıldığında diğer dost birimlere artı bir atak kazandırırsın. Potansiyel 6 ilk saldırı. Bence potansiyeli de bence bu şekilde. 6 saldırı gücüne çıktığı zaman ilk saldırı kazanıyor. Ben beğeniyorum. Bence güzel. Fena olmamış. Çünkü ilk saldırısını kazandığı zaman, bunu oynadığımız zaman muhtemelen 3 tane falan hani güç değeri arttırılmış birimle saldırdığınızı düşünürsek 3 tane yaparsak buradan artı 1 alıyor. 5'e 6, 6 mana 5'e 6, yani bence fena değil kart olarak. Güç değerim artı 11 olduğunda veya fazla olduğunda da seviye atlıyor. Yani biraz seviye atlaması biraz zor gibi ama bakacağız. Bir dost birime bu tür hasar almam. Zaten bu Kayle'ın kendisinin büyüsü demiştik. Güç değerim arttırılmış bir dost birim saldırına. Tamam. Çağrıldığında ya da seviye atladığında diğer dost birimlere artı 1 artı 1. He, çağrıldığında artı 1 de can veriyor. Çifte saldırı zaten 16'ya çıkarttığımız zaman çifte saldırısıyla yok eder. Ama o kadar da güçlü olduğunu düşünmüyorum. Çok rahat bloklanabilir. Sanki bir büyük kalkanına ihtiyacı var gibi ufak bir güçlendirme olarak. Sanki bana öyle geliyor. Olur da geri dönerse onu tanıyamayacağımıza eminim. Tanıyacağımıza, ulan nasıl bir malım ben ya. Pardon arkadaşlar. Olur da geri dönerse onu tanıyacağımıza eminim. Ancak korkarım ki onun müdahalesini gerektirecek derecede korkunç bir tehditle karşı karşıya kalmadıkça geri dönmesi için çok az sebep var.
Acaba geri dönecek Morgana bence ya. Morgana bence ya. Onun müdahalesini gerektirecek derecede korkunç bir tehditle karşı karşıya kalmadıkça geri dönmesi bence öbür yama Morgana geliyor. Morgana geliyor. Bu Morgana'nın geliyor demesi. Şimdi Zolan'ı zaten izlemiştik, incelemiştik. Ulvi Keşiş. Potansiyel 3 olduğunda can çalma. Bu çok iyi bir karta benziyor. Saldırı gücü 3 olduğu zaman can çalma, 1 mana can çalma hiç yoktu. Fena değil. Darkin zaten izlemiştik. Bir artı bir artı bir kazandırırsın. Bu da şey gibi. Güzel. Oyundaki ve elindeki birer dost birime artı bir artı bir kazandırırsın. Anlık. Sanki biraz fazla artı bir artı bir kazandırmaya odaklı bir deste gibi. Şimdi bir dost birim çağırdığında en yüksek geri sayıma sahip yer kartını bir tur ilerletirsin. Çağrıldığında bir uyuyan kaya ayısı çağırırsın. Oy! Sen ne diyorsun? Bir dost birim çağırdığında en yüksek geri sayımına sahip yer kartını bir tur ilerletirsin. Çağrıldığında bir uyuyan kaya ayısı çağırırsın. Çok iyi. Çok iyi. Uyuyan kaya ayısı da yani yer kartı. Kaya ayısı normal. Uyuyan kaya ayısı da yer kartı hali. Çok çok beğendim bunu. Çok beğendim. Yer kartı destelerini manyak eder bu. Manyak eder. Müridyan neymiş? Müridin emaneti. Çağrıldığımda elinde bir harap mürit oluşur. Beni yok ettiğinde destenin en üstünde 5 kart arasında bir müridin emaneti oluşur. Müridin emaneti. Abi yani yok ettiğinde tekrar oluşuyor. Harap mürit de yok edildikçe tekrar tekrar oluşan bir kart. Daha doğrusu saldırı gücü kazanan bir kart. Garipmiş. Bir dost birim çağırdığında ya da beni ya da bir dost birimi öldürdüğünde onun fayda desteğinin her birini destedeki 3 birime kazandırırsın. Onun faydalı tesirlerinin her birini, garip bir kart olmuş bu da. Bir dost birim çağırdığında. Abi sen ne diyorsun? Çağırma mekaniğiyle de çalışıyor. Şimdi anlıyorum. Abi uy, sıyrılgan falan kazandırabiliriz. Mükemmel. Beğendim. En mükemmel kart bu. Yer kartı bir de. Abi sen ne yapıyorsun? Oy bu ne? Bir dost birime bu tur. Artı 4 artı verirsin. Saldırırsan turuncu verirsin. Değilse silahlanırsın. Ya sen ne yaptın reis ya? Bu da bu arada bu görsel de şey. Abi Sylas mı geliyor? Sylas mı geliyor? Bu Sylas'ın sahnesi bu. Abi bu Sylas'ın sahnesi.
Abi. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bu. Bu. Tam olarak bu. Şimdi şurada gördüğünüz, burada gördüğünüz senaryo aynı bu. Abi Morgana Lux. Şimdi uf abi çok heyecanlandım. Şimdi burada gördüğünüz senaryoda Galio, Jarvan gibi gözüküyor bu ama yani normal Garen ve Lux. Jarvan zaten var. Şimdi burada bu Warriors animasyonunu zaten biliyorsunuz. Devam. İzleyelim sadece. Çağrıyı yaptı. Ya geç. Bizim bununla işimiz yok. Geç. Çağır. Aha dur. Ve Galio indi. Ey yavrum benim be. Tam burada bak. Bak. İşte bu. Tam burada. Burada aynısı bak. Aynısı. Abi Sylas mı geliyor? Siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Bu Sylas geliyor demek ya. Mükemmel, mükemmel. Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz. Güzel, beğendim. Bu da fena değil. Öncü vermesi demek zaten direkt yok ediyorsunuz demek. Bunu oynadığınız zaman öncüyle beraber artı 4 artı 4 veriyorsunuz. Bir de öncüyle beraber direkt ezip geçersiniz demek. Fena değil. Uf, gerçekten fazla şey var burada. Petresit Savaşçı. Düşman büyülerden ya da linklerden hasar almam. Çetin ceviz fena değil, güzel. Severiz. Kötü değil. Buna bakmıştık zaten. Sıra abi çağrısı falan. Bunlara da bakmaya gerek yok. Bunlar pek şeyle ilgisi yok bunların. Bunların pek de Kayle'la işi yok. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan Morgana'yı, yani şuradan Morgana'yı geleceğini düşünüyorum ben. Korkarım ki onun müdahalesini gerektirecek derecede korkunç bir tehditle karşı karşıya kalmadıkça geri dönmesi için çok az sebep var. Bence bu Morgana geliyor demek. Aynı zamanda burada da Sylas bu. Bu Sylas ya. Bu Sylas geliyor demek. Abi çok heyecanlıyım. Kayle fena değil. Güzel. Yani ikinci seviyesine ulaştırdığınız zaman direkt oyunu kazandırabilecek bir mekanik getirmişler. Yani Kayle'ı ikinci seviye yap. 16 potansiyel 16'ya çıksın. Oyunu kazansın demek. Bu o demek yani. Güzeldi. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Yani bilmiyorum, ben bu şekilde değerlendirdim. Sizin değerlendirmeleriniz nasıl olur? Yorumlara yazın. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.